Dayanamıyorum Allah'ım, dayanamıyorum, dayanamıyorum.
Nazlı! Ne yapıyorsun kızım sen? Bu kaçıncı ilaç?
Anne bırak. Bu ağrılara dayanamıyorum artık.
Ver şunları bana. Kızım kendini öldürmek mi istiyorsun sen? Delirdin mi?
Bırak beni. Şu lanet ağrıdan kurtulmak istiyorum. Karışma bana.
Doktorun dediklerini sen de duydun kızım. Bu kadar ilaç almaman lazım. Hadi.
Senin için söylemesi kolay tabii. Sen çekmiyorsun. Bu ağrı beni çıldırtıyor anne.
Geçecek kızım. Biraz sabır. Güzel kuzum benim. Geçecek kızım. Birazcık sabır.
Geçmeyecek. Geçmiyor işte. Geçmiyor işte, görmüyor musun?
Geçecek kızım.
Dayanamıyorum. Ver onu bana. İstediğimi yaparım, bana karışamazsın. Anladın mı beni? Ver.
Saati gelince ben getiririm sana ilacını. Hadi sen uyu biraz.
Ne uyuması be? Ne uyuması?
Nazlı. Kızım. Kızım. Güray! Güray! Güray çabuk gel!
Ne oldu?
Nazlı gitmiş. İlaçlar da boş.
Ne yaptı bu kız?
Nerede? Kızım nerede Güray? Bul onu hemen ne olur. Ya Rabbim bir delilik yapmasın.
Tamam. Tamam sakin ol. Sakin ol Fatoş. Bulacağız onu. Sen burada kal. Ben hemen aramaya çıkıyorum.
Merhaba. Adın ne senin?
Oynayalım mı?
Ya versene kovamı. Ya ver.
Ya bıraksana. Sana kale yapacağım.
Ya ver. Aa, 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 anne.
Ağlama. Niye ağlıyorsun? Oynuyoruz işte ne güzel.
Kova vermiyor.
Oğlum ne oldu? Ah yavrum. Ah, deli misin sen ya? Aa. Ne yapıyorsun sen çocuklara böyle? Ne istiyorsun?
Ben deli değilim.
Tamam bir tanem, geçti canım. Kalk. Kalk.
Gel oğlum gel. Kim bu kadın? Deli mi ne?
Aa.
Ben deli değilim. Deli değilim.
Aa, çatlak galiba.
Aa. Ay vallahi çatlak.
Kimse yok mu? Biri polis çağırsın.
Aa. Manyak mı ne?
Ne polis çağırması be? Ben zaten polisim.
Aa.
Aa.
Ben polisim. Polis!
Aa!
Polis!
Aa!
Gel oğlum gel.
Ay imdat, polis! Ay polis yok mu?
Aa.
Sus be kadın!
Ay gel çocuğum gel.
Ne bağırıyorsun? Küçük kurbağa, küçük kurbağa.
Gel.
Müdürüm, amirim dışarı gelseniz iyi olacak.
İzninizle.
Bırak!
Lütfen Nazlı Hanım.
Sakin olun.
Sizi gerizekalılar, ben de polisim! Bırak beni!
Biliyoruz Nazlı Hanım. Ama biraz sakin olmanız lazım.
Bırak!
Lütfen.
Bırak!
Lütfen.
Bu daha hiçbir şey.
Durun lütfen.
Hepinize ödeteceğim bunu.
Nazlı!
Ne bakıyorsun be?
Ne oluyor burada be?
Amirim.
Ne oluyor? Yavaş!
Bana değil, onlara soracaksın.
Canım. Sakin.
Amirim başka bir karakoldan şikayet üzerine Nazlı Hanım'ı almak zorunda kalmışlar. Kendisini tanıyınca da buraya getirmişler.
Tamam bir tanem. Tamam çocuklar, sağ olun. Hadi. Geçti bir tanem.
Tamam, tamam hadi dağılın.
Geçti bak. Geçti bir tanem bak.
Tamam.
Geçti, ben yanındayım.
Bak ben yanındayım, bak ben yanındayım, bak ben yanındayım. Yanımda değilsin. Hiçbir zaman olmadın, yalancı.
Nazlı. Ya sakin ol lütfen bak.
O gece de yanımda değildin.
Tamam özür dilerim bak, özür dilerim bir tanem. Bundan sonra...
Bundan sonra yok. Sen artık beni sevmiyorsun. Benden kurtulmak istiyorsun.
Yapma Nazlıcığım bak lütfen hadi hadi gidelim ha. Rica ediyorum bir tanem bak.
Bırak, bırak beni yalancı.
Komiserim, belki de en iyisi hastaneye götürmektir.
Kapa çeneni. Oraya gitmeyeceğim.
Nazlı hadi bir tanem.
Ben deli değilim.
Ya Nazlı!
Deli değilim. Bırak. Bırak beni. Bırak. Doktor, yalvarırım bu ağrıları durdurun. Daha fazla dayanamıyorum. Ağrı kesici verin bana, uyutun beni.
Üzgünüm ama daha fazla ilaç veremeyiz. Biraz sakinleşmeye çalışın.
Sizin işiniz bu değil mi? Bana yardım edin.
Elimden geleni yapıyorum. Biraz daha sabredin.
Kimsenin elinden hiçbir şey gelmiyor mu? Ben sadece ağrılarımı kesecek bir ilaç istiyorum.
Sakin olun.
Bunun neresi bu kadar zor? Sadece ağrı kesici istiyorum.
Lütfen bileğimi bırakır mısınız?
Ağrılarımı geçirene kadar bırakmayacağım. Belki acı çekmenin ne demek olduğunu anlarsın, yardım edersin.
Nazlı Hanım lütfen. Bırakın lütfen. Nazlı Hanım lütfen.
Nazlı, Nazlı sakin ol bir tanem.
Lütfen.
Bırak doktorun bileğini.
Kimse beni
Hastayı bağlamamız lazım.
Hadi lütfen.
anlamıyor. Çok canım yanıyor.
Aşkım geçecek.
Ali Bey lütfen.
Ali yardım et bana.
Geçecek. Hadi topla kendini bir tanem ya ne olur.
Ali Bey lütfen.
Ama...
Bağlayın hemen. Bakın bundan sonrasıyla biz ilgileniriz. Siz dışarı çıkın.
Lütfen, lütfen dışarı çıkın lütfen.
Bırakın beni! Bırak! Ali! Ali!
Tutun. Tutun.
Ali!
Sakin olun Nazlı Hanım.
Aa, bırakın beni!
Lütfen sakin olun.
Ali! Ali!
Sakin olun.
Bırakın beni!
Tamam.
Bırakın!
Tamam, sakin olun.
Ah! Ali! Bırakın beni! Ali! Bırak! Bırakın beni! Ali beni yalnız bırakma! Ali!
Ali. Yeri değil biliyorum ama sana kötü bir haberim var.
Sakın.
Adam bir saat önce serbest bırakılmış.
Of! Of! Of!